Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum kulaküstü kulaklığın kutu açılımını yapacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız hepinize minnettar kalalım. Kalırım. Kalalım ne lan? Kalırım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ilk önce hemen kutudan başlıyoruz. Böyle çakma bir kutu. Şöyle ben mavisini aldım. Zaten gittiğim dükkanda internetten almadım da. Gittiğim dükkanda bir mavi vardı bir de pembe. Ben de erkek olduğuma göre sadece mavi olabilir. Şurada katlanma özelliği varmış. Fold, pot, pot bir şeyler diyor İngilizce. Pek İngilizcemiz de iyi değildir. Şöyle Çin malı. Bakın kutular şöyle ittirmeli kutu da benim en sevdiğim yönü bakın. 3, 2, 1. En sevdiğim bu. Yürü git. Görüşürüz. Şimdi şuradan kulaklığımız şöyle çıkıyor. İçinde sadece kulaklık var. Şöyle hemen çıkarıyoruz. Kulaklık size katlanmış olarak geliyor. Şöyle bir dur. Ha, şunu şöyle çıkarıyorsunuz hemen. Sarılmış kablosunu ayırıyorsunuz. Şunları şöyle yaptınız mı çıt diye bir ses geliyor. O zaman tamam. Bakın. Ondan sonra şöyle kulaklığımız hazır bir biçime geliyor. Şöyle. Şimdi Bluetooth'suz şimdi normal kablolu hemen telefonumuzdan test edelim. Şöyle hemen buradan müziğe giriyorum. Herhangi bir müzik açacağım. Şöyle. Telif yemeyiz lan inşallah. Durun ben bir telifsiz bir şarkı bulayım. Videoyu bir durduralım. Ben telifsiz bir şarkı bulup geliyorum. Arkadaşlar ben telifsiz bir şarkı buldum. Şimdi hemen şuradan ilk önce hemen ben bir dinleyeceğim. Tepkimi söyleyeceğim. Sonra size de şeyinden mikrofonundan dinleteceğim. Şöyle hemen. Açıyor şöyle. Telifsiz bir şarkı. Oo, bayağı iyi. Hatta durun sesini de açalım. Oy, 20 liraya değer. Bir durduralım bakın şöyle. Getirelim hemen mikrofonunu. Kamerayı da pek kapatmadan şöyle. Şöyle getirelim de. İnşallah duyuyorsunuz. Kameraman bir ayarlayalım. Hazır mı şu an? Başlatıyorum. Bum. Bakın duyuyor musunuz? Çok güzel veriyor. Şöyle çekelim.
Güzel.
O zaman arkadaşlar videomuzu yavaştan bitirelim hemen. Toplanalım. Şöyle videoyu bir yine durduralım. Toplandıktan sonra geri buluşmak üzere.
Arkadaşlar toplandık ve devam ediyoruz. Şimdi kulaklığımızın benim yorumuma geldik. Benim yorumum aslında bunu böyle yolculuklarda MP3 çalarınıza bağlayıp güzel dinlersiniz. Güzel bir ses kalitesi verir. Tabi çok iyi bir gamer kulaklığı olamaz. Ama yine de bunu eğer isterseniz ben yine de 20 liraya oynarım, yapabilirim diyorsanız takarsınız. Yine bilgisayarınızda oynarsınız. Ben bunu telefonda PUBG oynamakta kullanacağım. Müzik dinlemekte kullanacağım. Yani benim yorumum iyi. Orta diyelim. Güzel. Şöyle yine son bir kez gösterelim kulaklığı şöyle. Katladım. O zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız hepinize minnettar kalırız. Hadi goodbye. Hadi görüşürüz. Hadi.